Hafta sonu hepimizin gözü kulağı Taksim'deydi. Elbette ki benim de öyle. Ben de sizler gibi kötü şeyler olacak diye çok korktum, çok endişelendim. Nitekim de oldu. Ama çok da gururlandım. Ağaçların kesilmemesi için bir avuç çocuğumuzun başlattığı mücadeleye herkes destek verdi. Bir ağaç meselesi olarak başladı belki her şey ama asıl söylenmek ve anlatılmak istenen başkaydı. İnsanlar, yani bizler, şehirlerine, özgürlüklerine, demokrasiye sahip çıkıyordu. En büyük teşekkürüm hiçbir şiddete bulaşmadan, yakıp yıkmadan, masum isteklerini söyleyen ağaçlara, Taksim'e, Gezi Parkı'na, şehrine, en önemlisi hayatımıza sahip çıkan gençlerimize teşekkür ediyorum. Onları gözlerinden öpüyorum. Dün de Taksim'e geldiler. Günlerce çöple dolan sokaklarımızı temizlediler. Sorumlu davranan herkese kucak dolusu teşekkür. Halen, halen daha temizliyorlar. Atatürk'ün, Atatürk'ümüzün bu ülkeyi neden gençlere emanet ettiğini şimdi anladınız mı dostlar? Evet. Sosyal, sosyal sorumluluk projelerinde boy gösterenleri, akil sanatçılarımızı bilemem ama gerçek sanatçılar Taksim'deydi. Halkla beraberdi. Eğer sağlığım izin verseydi elbette ki ben de orada sanatçı dostlarımın arasında olacaktım. Kaybettiğimizi düşündüğümüz birlik beraberlik duygumuz aslında bir yerlerde saklıymış. Düşüncesi, inancı ne olursa olsun böyle bir olayda herkesin tek yürek, tek ses olması da bu ilk ülke için çok umut verici ve çok önemli. Bu ülkeye birlik, beraberlik ve özgürlük çok yakışıyor sevgili dostlar. Çok yakışıyor.
Devletin, güvenlik güçlerinin, polisimizin bu şiddete son vererek barışı sağlamalarını diliyorum. Devlet büyüklerimizin bu şiddete müdahale etmesini bir sanatçı olarak değil, sade bir Türk vatandaşı olarak rica ediyorum. Bu şiddeti durdurun lütfen. Teşekkür ediyorum.